Geçtiğimiz gün market alışverişi yapan milyonlarca insanın kullandığı market poşetinde şok bir gelişme yaşandı. Plastik poşet fiyatlarına zam geldi. Ancak Bakan Murat Kurum yaptığı açıklamada fiyatların değişmeyeceğini söyledi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum geçtiğimiz haftalarda yaptığı açıklamada her gün milyonlarca insanın market alışverişlerinde kullandığı poşetle ilgili bir zam yapılıp yapılmayacağına dair konuyu netleştirdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşan Bakan Kurum poşet fiyatlarının 2023 yılında da 25 kuruş olarak uygulanacağını söyledi. Bu açıklamanın ardından geçtiğimiz gün Anadolu RTV olarak yer verdiğimiz haberde Resmi Gazete'nin 28 Aralık 2022 tarihli sayısında yayımlanan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzalı karara göre plastik poşet fiyatının 1 Ocak 2023 itibariyle 38,5 kuruş olarak uygulanacağını siz değerli izleyicilerimize aktarmıştık. Poşet fiyatına yapılan zam sosyal medyada kısa sürede gündeme otururken vatandaşlardan gelen tepkiler sonrası Bakan Kurum Twitter hesabından bir açıklama daha yaptı. Bakan Kurum açıklamasında vatandaşın poşetleri yine 25 kuruştan alacağını ifade etti. Kurum şu ifadelere yer verdi. Plastik poşet fiyatı değişmedi. Vatandaşlarımız için plastik poşet yine 25 kuruş. Marketlerin devletimize ödeyeceği ve çevre projelerimizde kullandığımız plastik poşet geri kazanım katılım payı 38,5 kuruş olarak belirlendi. Yani ne dediysek o. Bakan Kurum'un açıklaması akıllarda soru işareti bıraktı. Marketlerin devlete poşet başına ödeyeceği tutar artarken bunu vatandaşa yansıtmama ihtimalini düşünen birçok vatandaş poşetten alınmayan zam miktarının farklı ürünlere yansıtılabileceği fikrine kapıldı.